Ռուսաստանի եւ Ադրբեջանի նախագահների
Ermenistan halkının Dağlık Karabağ yenilgisinin faturasını kestiği Başbakan Nikol Paşinyan, istifa çağrılarına karşı kendisini savunarak bildiriyi imzalamasaydım yirmi beş bin Ermeni asker ve subay Azerbaycan ordusu tarafından kuşatılacaktı dedi. Anlaşmaya imza attıktan sonra ortadan kaybolan Küstah Paşinyan, Ermenistan'da eleştiri oklarının hedefi haline geldi. Aynı gece Ermenistan halkı parlamento binasını basarak Paşinyan'ı aramış fakat bulamamıştı. Dün gerçekleştirilen protestolarda birçok kişi gözaltına alınırken Ermenistan muhalefet temsilcileri gece yarısına kadar istifa etmesi için Paşinyan'a süre vermişti. Nikol Paşinyan ise bugün kameralar karşısına geçerek ulusa sesleniş konuşması yaptı.
Ժողովրդի հետ քննարկել Ղարաբաղի հարցի կարգավորման տարբերակները։
Dağlık Karabağ'da askeri olarak güçlerinin kalmadığını ifade eden Paşinyan, bu belge Dağlık Karabağ'da kesin çözüm anlamına gelmiyor. Bunun sadece Karabağ'da çatışmaları bitirmekle ilgili bir anlaşma olduğunu iddia ederek gelen eleştirileri bastırmaya çalıştı. Kardeş ülke Azerbaycan ordusu tarafından kuşatıldıklarını söyleyen Paşinyan, bölgede bulunan yirmi beş bin Ermeni askerinin anlaşma sağlanamaması durumunda Azerbaycan ordusunun kuşatması altında kalacağını savunarak birkaç gün içinde önce Hankendi, ardından da Askeran ve Ağdere'yi kaybedecektik. Bu şehirler kaybedildiğinde yirmi bin Ermeni askeri ve subayı Azerbaycan ordusunun çemberi altında kalacaktı ve Kelbecer ile Kaşatağ'ın düşüşü kaçınılmaz olacaktı ifadelerini kullandı. Kendileri açısından durumun kötü olduğunu ifade eden Paşinyan, anlaşma sayesinde bölgenin güvenli duruma geldiğini söyledi. Rus barış güçleri Karabağ sakinlerinin güvenliğini sağlayacak ve bu sayede Hankendi ve Erivan arasında iletişim kopmayarak istikrarlı bir güvenlik sağlanacak dedi.